Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem içerikle karşınızdayız. Abi bu muhteşem içerik ne? Ne olur bizim ağzımızı yüzümüzü içerik yap. Biliyorum içerik yapmak istediğini. Ben de o yüzden size içerikleri getiriyorum. Bugünkü içeriğimize girmeden önce, size girmeden önce ulan biz size yapmanız gereken şeyleri söyleyeyim. Şimdi bu kadar güzel skin görüyorsunuz.
Abba, ben de istiyorum, ne olur bana da al Alper abi. Alper abi bana da al. Alper abi bana da al. Bana da al.
Hemen buraya geliyorsunuz. Alper Alp Alttan Tire'yi girdiğiniz an patlamalar oluyor. Bum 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 patlamalar oluyor. Hop. Locker'a geldiğinizde bunlar size gelmiş oluyor. ZAX'e bu yalandı. Yalan söylüyorum. Ne olur bana dava açmayın. Ulan biz. Bu arada Twitch'ten de takip edebilirsiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde ben V-Bucks ödüllü turnuva da yapıyor olabilirim. Twitch'te. Başka Fall Guys'da oynuyor olabilirim. Fortnite'da oynayabilirim. Halit sen benim abonem değil misin? Değil misin lan? Nerede bu abonelik? 7 abone puanımız kalmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Sizden mali bir şey gelir elde etmek istediğimi yanlış anlamayın beni yani. Sadece abone olmanızı istiyorum. Oha ne oldu elime lan? Kendim kontrol et. Tamam 30 TL bağış olarak da alabilirim ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu böyle yüksek kaliteli yayınların yapılması biraz para istiyor. O yüzden sizden dilencilik gibi algılamayın ama abone olanlar abone olsun, olmayanları banlayalım. 100 yapayım mı onu ya? Can sıkıyor mu çok? Benim canımı daha çok ne sıkıyor biliyor musun? Pompalı bulamamak. Pompalı gözümün önündeymiş ZAX'te. Yok sadece bu yüksek şeyli yayınları yapabilmek için şey istiyorum yani. Destek istiyorum. Yüksek inanılmaz kalitede benim Fortnite oynamamı görmek için Full HD. Takılmadan izle. Allah Allah Allah. Hayda! Abi 25 lira. 1 lira göndermişsin oğlum.
Abi 25 lira ininal'de var, 510 dakikaya atacağım, adamsın bu arada.
Cidden mi lan? Adamım tabii. Bu sezonun bitmesine ne kadar var bilmiyorum ki. Stardust adamsın ki. Hadi lan level atlamama çok az kaldı ya. Ucundayım böyle ya. Hani tuvalete girersin ucun... Aman çok ucundayım yani şu an. Abi bu internet niye bozuldu? Ben kafayı yiyeceğim ama şimdi. Niye böyle oldu birden her şey güzel giderkene? Beddua mı etti biriniz? Doğruyu söyleyin ya. Abi adam görmedik ya. Oyunu böyle bir... %10 alıyordum ya, %5 gösteriyor Jay. Sıkıntı büyük Jay. Fiyatlar değişmiş diyorlar, doğru mu? İnternetin fiyatları değişti diye bir haber geldi bana. Fiyatlar artmış. Alkımcım bilmiyorum dedim ya. Yani galiba Eylül'ün sonuna doğru. 20 lira fazla. Ondan düşürdüler kesin ya. Yok abi ben yayıncı olmayayım. Jahrein yayıncı olsun, tamam mı? Tamam istemiyorum. Pastaya göz dikmedik abi. Gidin onlara özel server kurun. Bize bok interneti verin. Sıkıntı yok ya. Zaten bu ülkede özel... Yani şu an ekibimiz 1 euro toplayabildi.
Kazma güzel değil mi? Ben de iyiyim ya. Moralim bozuk biraz. Hoş. Evet. Battle Pass kazması bu Ahmet. Hediye atamıyorum ya. Keşke atabilsem direkt atıyordum biliyorsun. TürkNet'e sevmiyorlar ya. Abi bu ne biçim bir oyun oldu artık. Adam görmek istiyorum ya. Hayda ver pompalı. Süper Online bağlatayım. Süper Online'a para yok ki. Oğlum benim yayınım bu kadar düşük izleniyorken, abone gelmiyorken ben bir şey yapamıyorum ki. Yani gelir gelmeden bir şey yapılmıyor ki biliyorsun. Ben hep sizin ağzınızda tutayım. Süper Online çok pahalı işte. Kablonet'e ben eski müşteriyiz diye 70-80 lira veriyorduk. Değişmiş galiba. Süper Online benim bildiğim pahalı değil mi ya? Neyse bir kill alırsam YouTube, yani win alırsam YouTube'a video gelir abi. Deal. Adam var. Bu ne biçim skin ya? İlki nereden vurdu? Nice.
Senin AMK.
Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım oğlum? Lan ölseydim var ya. E salak. E. Ya, aptalsın ya. Sen görünmemiş bir aptalsın. Bir daha radyo açılırsa ama kıracağım oyunu. Üf.
Ya edit sürekli niye elimde kalıyor? Kaçtı yala. Nice. Ödüllüye katılma şartlarını söylesene Ghost. Yeni gelenlere. Hiç şey yok mu aga? Aga. Nice. Sende ne var? Win geliyor boys. Gördüm onu orada.
Wow. Wow, wow, yavaş bey. Var mı can? Ver medkit. Aa, ikimiz kaldık. Ne yapsam? Şu an beynimin %100'ünü değiştirmem lazım. Kullanmam lazım. Rushlasam mı ya? Ya niye buraya kırmıyorsun? Lan hadi. GG's boys. Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube.
This is the domain. Gas up like propane. Gold up with gold chains. Bolt up with new gains. I'm from the world wide web. How I'm catching all these fucking vermin. Still I'm burning while they're concerning over the shit I'm earning. Domain. Gas up like propane. Load up with gold.